Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve son koşu başladı. Değerli izleyenler, 3 numarada Bye Bye Happiness rakiplerinden 10 boy sonra koşuya başladı. Koşunun liderliğini 10 numarada Damaris aldı. Bir boy farkla öne geçti bu safkan. Dıştan yaptığı ataklarda 5 numarada Basralı ikinciliğe girdi. İkincilikle yetinmiyor bu safkan. Liderliği de aldı. Bir boy kadar gerilerinde 7 numarada Deep Rise üçüncülükte. Deep Rise'ın 2 boy kadar gerisinde dördüncülükte 9 numarada Kuanpo var. Kuanpo'nun hemen içinde 15 numarada Kara Arda. Daha sonra 11 numarada Mystery Focus. Bunların hemen yanında 2 numarada Aybüke, bariyer dibinde 14 numarada Freeze Altın. 3 boy kadar geride 4 numarada Peace Ruby. Daha sonra dışında 12 numarada Mushi. Bunların dışında 1 numarada The Best of Time. Daha sonra 8 numarada Freedom Flight var. Dışında 13 numarada Mi Victoria. Bir boy kadar geride 3 numarada Bye Bye Happiness. Son sırada 6 numarada Beykoz sırasıyla safkanlar 1000 metre start yerine yaklaşıyor. 5 numarada Basralı bir boy farklı önde. İkinciliğe 7 numarada Deep Rise sokuldu. 10 numarada Damaris üçüncülükte. Dördüncülükte 9 numarada Kuanpo var. Daha sonra dıştan 1 numarada The Best of Time önlere sokuldu. Yanlarında 15 numarada Kara Arda. Daha sonra 2 numarada Aybüke. Dışlarında 11 numarada Mystery Focus. Daha sonra 12 numarada Mushi sırasıyla atlar son 600'e ilerliyor. 5 numarada Basralı yarım boy farklı önde. İkinciliğe 7 numarada Deep Rise sokuldu. Farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle. İçeride 10 numarada Damaris var. Daha sonra 9 numarada Kuanpo. Bariyer dibinde 2 numarada Aybüke. Daha sonra 1 numarada The Best of Time. Daha sonra evet Damaris devrildi. Evet. Geçmiş olsun. Son 400'e girildiğinde 7 numarada Deep Rise 2,5-3 boy farklı önde. İçeriden 2 numarada Aybüke'nin atakları var. Fakat son 200'ü de 2 boy farkla 7 numarada Deep Rise önde geçiyor. İçeriden 2 numarada Aybüke'nin, daha geriden 4 numarada Peace Ruby'nin atakları var. Fakat yarım boy farkla 7 numaralı Deep Rise önde. Aybüke geliyor. Deep Rise kazanıyor son koşuyu. 2 numarada Aybüke ikinci, 4 numarada Peace Ruby üçüncü, 13 numarada Mi Victoria dördüncü, 5 numarada Basralı da beşinci oldu. Son koşuyu 7 numarada Deep Rise Harun Kılıç Arslan da kazandı. Evet, 6 numarada Beykoz, 10 numaralı Damaris ve 9 numaralı Kuanpo devrilen safkanlar, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz jokeylerine ve safkanların ilgililerine.